Hacamat hormonları dengeler mi?
Hacamat özellikle adrenal aks üzerinden etki gösterdiği için ve yapılan noktalar iyi seçilirse ve de o noktaların detoksu uygun şekilde sağlanırsa gerçekten hormonal dengeye de çok faydası var. Biz bunu insülin direncinde, tiroidde çok gördük. Yani ilaç kullanan, kimyasal ilaç kullanan danışanlarımızın bu ilaçlarındaki dozunun azaltılması veya bırakılması konusunda çok deneyimlerimiz oldu. Düzenli kullanıldığında hakikaten çok yararını görüyoruz. Öncesi sonrası kan tetkiklerinde ve kişinin klinik olarak kendisini ifade ederken. Özellikle tabii pandemiden sonra hele bu yeni nesil aşılar yaptıranlarda biz son günlerde tüm dünyada hacamata karşı bir ilgi oldu.
Evet.
Ve artık geniş analizlerde PubMed'de özellikle hacamat ya da cupping terapi diye izleyicilerimiz, takip edenlerimiz, arkadaşlarımız bakarsa hakikaten tüm dünyada pek çok yayın da yayınlanmaya başladı Ayşe Hanım.
Süper.
O yüzden tüm dünyada rağbet gören bir yöntem. Aslında bizim kültürümüzde olan bir kendi yöntemimiz biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Ama işte belli bir süre belki raflara kaldırıldı. Ama şimdi tüm dünyada tekrar gündeme gelince o raflardan indi ve tekrar insanların gündemine geldi.
Evet.
Tabii bizim için bir de manevi tarafı var.
Evet.
Peygamber Efendimiz ve ashabının, arkadaşlarının uyguladığı bir yöntem olması hasebiyle bizim için çok kıymetli. Biz zaten o yüzden hep doğal tedavilerin başında önerdiğimiz bir yöntemdi. Ama tabii bilimin ışığında etkileri kanıtlanınca, insanlar daha çok yararını görüp gündeme alınca daha çok rağbet edilir oldu. Bu da bizi mutlu ediyor tabii ki böyle bir tedavinin insanlara ulaşması, daha fazla insana ulaşması çok kıymetli ve araştırmalar da bu yönde artınca ayrı ayrı incelikler meydana geldi.
Kesinlikle.
Mesela işte belli günlerde yapılırsa hacamat tedavisi çok daha güzel sonuçlar oluyor doktor hanım. Mesela işte neden bugün
Orada nasıl bir bağlantı var hocam? Günle hacamatın faydasının nasıl bir bağlantısı var? Ayın durumuyla mı ilgili, günün kendisiyle mi ilgili?
şöyle biliyorsunuz vücudumuzun yaklaşık 3'te 2'si sudan müteşekkil ve ay hareketleriyle aynı denizdeki medcezir hareketleri gibi vücudumuzun sıvıları arasında da bir etkileşim oluyor. Özellikle dolunay zamanlarında insanlar hani bazen filmlere bile yansımıştır ya, daha gergin oluyorlar.
Kurt adam. Hı?
Evet, aynen.
Şimdi araştırmalar şunu gösteriyor. Özellikle dolunaydan sonra, o gergin günlerden sonra yapıldığı zaman vücut daha çok toksinlerden arınmış oluyor.
Hmm.
Bugünlerde özellikle vücuttaki toksinlerin cilde en yakın olduğu günler ve hacamat uygulandığında da onların dışarıya tahliye işlemi çok daha iyi oluyor.
Hmm. Hmm.
İnsanlar çok daha fazla yarar görüyor. Vücuttaki toksinler, işte serbest radikaller başta olmak üzere daha kolay dışarıya çıkıyorlar o basınç kolaylığından dolayı.
Hı hı.
Araştırmalar bunu gösterdi ki Peygamber Efendimiz de o dönemde uygulanmasını önerdiği günler zaten bu günlere tekabül ediyor.
Hı
Yani böyle yüzlerce, binlerce yıldan sonra tekrar hacamatın böyle bir neden o günlerde uygulanıyor ki diye edilen meraklar falan hepsi ortaya çıkmaya başladı.
hı.
Bu da ayrı bir güzelliği tabii.
Hocam o zaman bu durumda hacamatı koruyucu hekimlik anlamında da kullanmayı öneriyorsunuz değil mi? Sağlığı korumak anlamında da illaki bir şikayetimizin veya hastalığımızın olmasına gerek yok. Vücudu toksinlerden temizlemesi anlamında hani ara ara belki yaptırmak lazım. Ne sıklıkta yaptırmak lazım hocam? Yani hiçbir şikayeti olmayan bir kişi ne sıklıkta hacamat yaptırmalı?
Şimdi genelde bir sıkıntı olmayan da senede bir veya 6 arayla ilkbahar ve sonbahar ayları gibi hani vücudun toksinlerden arınmaya, enerjisini artmaya daha çok ihtiyaç duyduğu zamanlarda yapılabilir. Ama kronik bir hastalığı varsa, hormonal bir hastalık diyelim bir tiroidle ilgili veya bir polikistik overi var veya metabolizması yavaş, onu hızlandırmak istiyoruz. İşte son senede bu metabolik sendrom falan da arttı ya.
Evet.
Kronik bir hastalığı varsa ilk başta vücut bir taranıyor. Bir ay arayla 3 kere yapıyoruz başta. Diyelim işte Aralık'ta, Ocak'ta, Şubat'ta birer tane yapıyoruz. Sonra da senede bir veya iki yeterli. İlkbahar, sonbahar gibi geçiş mevsimlerinde özellikle. Veya işte korona geçirdiniz, vücutta o dönemde kullandığınız ilaçların etkisi veyahut işte yeni nesil aşı olduysanız özellikle bu mRNA aşıları sebebiyle bazı soru işaretleri var tüm dünyada biliyorsunuz. Böyle durumlarda ilk başta bir 3 tane bir ay arayla yapılıyor.
Evet.
Sonra da senede bir devam edilebilir. Faydası hem fiziksel hem zihinsel hissedildiği için insanlar bazen bunun rutinlerini alıyorlar ve pek çok hastamız işte 6 ay arayla devam ediyorlar. O şekilde zaten yan etkisi olmayan, 15 dakikada tamamlanan, iz bırakmayan çok kıymetli bir yöntem.
Hı hı. Yaş sınırı var mı hocam? Belli bir yaşın altında veya üstünde yapılmaz diye.
Her yaşta yapılabiliyor. Yani bizim çocuk hastalarımız da var.
Gençlerde var. İşte sınava daha iyi hazırlanayım, kendimi daha iyi hissedeyim veyahut da bir rahatsızlığı sebebiyle mesela çocuklar sizin branşla da karşılaştığımız için özellikle diyelim serebral palsi gibi veya motor gelişme geriliği gibi olanlarda veya işte endişe, kaygı, panik atak gibi çocuklarda sınav heyecanı gibi durumlarda özellikle veyahut da bu gece altını ıslatma, enürezis nocturna gibi durumlarda her yaşta uygulanabiliyor. Yaşlılarda da öyle. Yani başka bir engel bir durum yok. Sadece tek engel aktif bir onkolojik tedavi görenlerde öyle bir durum varsa dikkat etmek gerekiyor. Kan hemoglobin oranı 10,5'un üzerinde ise hani kansızlık da yapılır mı yapılmaz mı en çok gelen sorulardan şimdi aşağıda da görünce onu ilave etmek istedim.
Hı hı. Evet. Hamileler ve süt veren anneleri de sormuşlar hocam. Onu da hemen ben görmüşken sormuş olayım.
Evet, süt veren annelerde tamamen yapılıyor. Gebeliğin ilk 3 ayında ve son 2 ayında özellikle düşük falan olmasın diye o dönemlerde çok gerekmedikçe yapmıyoruz. Ama ikinci trimesterde 4. 5. 6. aylarda rahatlıkla yapılabiliyor.
Süt verenlere ne dediniz hocam? Kaçırdım orayı.
Yapılabilir.
Yapın.
Onlarda hiçbir engel yok.
Hiçbir engel yok. Adet düzensizliklerinde de gene gelen sorulardan soruyorum.
Detoks da
Adet düzensizliklerinde de yapıyorum dediniz.
evet.
Böyle anladım ben. Gelen sorulara bakıyorum.
Evet, adet düzensizlikleri, premenstrüel sendrom, polikistik over, hormonal hastalıklara çok yarar.
Menopozdaki ateş basmaları, menopoz şikayetleri.
Evet, evet, evet. Hormonal dengeyi
Cinsel isteksizlikte tavsiye ediyor musunuz hocam? Gene gelen sorular arasında var.
hem cinsel isteksizlikte hem ağrı, hani vajinismus, disparoni gibi durumlarda da hacamat çok güzel sonuçlar veriyor.